İki kardeş geldiler. Ya Resulallah, annemiz vefat etti. Çok hayırsever bir kadındı. Yaşasaydı çok hayır yapacaktı. Hayatında çok hayır yaptı da yaşasaydı hayra devam edecekti. Bize tavsiyeniz nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annenizin ruhu için sadaka verin dedi. Ya Resulallah, ne sadaka verelim? Sıcak günlerde soğuk su dağıtın dedi. Sıcak günlerde soğuk su. Bismillah. İçi yanmış adam. Onun sadece suya ihtiyacı var. Sıcak günlerde soğuk su dağıtın. Sebiller, çeşmeler, su arkları hep bu sebeple yapıldı. Mekke-i Mükerreme'de su yok. Harun Reşit zamanı hanımı Zübeyde Hanım Taif'ten su getirtti. Arafat'tan Müzdelife'ye inerken, Mine'ye inerken dağın eteklerinde o su kanallarını görüyorsunuz. Hala yani kaç senedir? 1000 senedir. Hala Mekke'nin bir kısmının suyu Ma'u Zübeyde diye oradan geliyor. Taif tarafından, Arafat'ta da kaynak var. Taif tarafından temiz su kanalla geliyor Mekke'nin bir bölümüne. Hayır, iyilik yapanlar. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifini dikkate almışlar. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal el kelimetü tayyibetu sadaka. Kardeşim diyor ki ben kısa hadis ezberlemek istiyorum. Kısa hadis. El kelimetü tayyibetu sadaka. Tayyibe hoş demek, güzel. Güzel söz, tatlı dil, hal hatır sormak sadakadır. Bir kuruş harcamadan sadaka veriyorsunuz. Hal hatır sormak, tebrikleşmek, mümin kardeşinizin hatırını sormak. Ben diyor cenazeye kimlerin geldiğini bilmiyorum ama